Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekeceğiz. Ses çok fazla kısabilirim. Şöyle bir tık kıssam bir sorun olmaz ya da böyle dursun ya, boşver. Bu ne lan? Ha, size şey diyecektim. Neyse durun bir şunu açayım. Kuzenim bana hesap hediye etti abi. Hesap sekiz yüz doksan iki kupa abi bak. Savaşçılara bak. Kit. Kit. Var abi bak. sekiz yüz doksan kupa hesapta. Görüyor musunuz mu? Ve abi Cordelius var sekiz yüz doksan kupa hesapta. Bunu aldım. Neyse ben kit oynamayı oynuyorum bu hesapta. Bir tur oynayacağım. Ama belki uzatabilirim. Çünkü ben birazcık uzatan bir şeyim. Biriyim. Evet, başladık. Not problem şu an. Ulti. Tamam abi. Üç yüküz, hiç sorun yok. Aldım ki yükünü çaldım. İki vuruşu da bak. Gel abi. Şimdi o Edgar onu alacak. Hesaplaşmaya arkadaş olalım, tamam. Ne yapıyorsun lan? Al bak, aldım. Görüyorsunuz mu? Bu kadar abi. Adam oluyor yani. Bir de Cordelius'la oynayak mı? Hiç, hiçbir hesabımda Cordelius yoktu.
Abi oha ya, adamın kostüm. Bu mu daha güzel peki? Yoksa bu mu? Bir deneyelim abi. Hop. Mantarlar diyarı. Birini bulmam lazım. Ha bul buldum. Bir tane. Seni istiyorum lan ben. Seni seni. Hop, ultini kullanamıyorum. Oha! Çarpım beş. Bu kadar abi video. Boş verin gitsin abi.